AK Parti'den Baskil Belediye Başkan aday adayı olan Ahmet Özden Özen, karış karış bildiği ilçeyi marka konumuna getirmeye çalışacaklarını söyledi.
AK Parti'den Baskil Belediye Başkan aday adayı olan Ahmet Özden Özen seçim çalışmalarını sürdürüyor. Yürütülen süreçle ilgili bilgiler veren Özen, uzun süre Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü yaptığı ilçeyi bir marka haline getireceklerini ifade etti.
Biliyorsunuz ki Türkiye yüzyılıyla birlikte, Türkiye'nin gelişimiyle birlikte biz e, bu Türkiye yüzyılına Baskil yüzyılını da vizyonunu da e, katmak istiyoruz. Ben uzun süre Baskil'de Halk Eğitim Müdürlüğü yaptığım için Baskil'in sadece altı mahallesi değil, altmış köyü değil, iki yüz on beş mezrasına kadar karış karış adım adım gezdiğim için Baskil'i genel anlamda biliyorum. Bu e, Baskil e, bilgime yıllardır, beş yıldır Elazığ Belediyesi'nde üst e, görevlerde, e, makamlarda görev yaptığım için Elazığ Belediyesi tecrübesini de katarak uzman ve liyakatli ekibimizle birlikte e, Baskil'i bir marka ilçe haline getirmek istiyoruz. Bu e, marka ve e, marka ilçe haline getirmek için özellikle e, tarım ve e, turizmi ikisini bir araya getirerek e, Baskil'i e, şaha kaldırmak istiyoruz. Biliyorsunuz tarım denilince kayısı ön plandadır. Sadece çiftçilerimiz kayısı üretiyor ama e, üret, ürettikleri gibi satış oluyor. Ama biz bunu satışına da dahil olmak istiyoruz. E, bunun pazarlamasına da dahil olmak istiyoruz. Kooperatifleşmeye de dahil olmak istiyoruz. Diğer e, şekilde Baskil'de son dönemlerde turizm ön plana çıktı. Biz bu turizm olayının her aşamasında bütün Baskilli vatandaşlarım da bilir ki bu sürecin içinde her zaman bulundum. E, kanyonlarına tutun, işte e, türbelere kadar, yatırlara kadar, Baskil'in kalelerine kadar. Bunun için Baskil'in bir taraftan tarım, bir taraftan turizmle inşallah şaha kaldıracağız ve marka bir ilçe haline getireceğiz. Bu konuda e, Türkiye Yüzyılı vizyonuna Baskil'in de e, yüzyılını katarak e, Baskil'i böylelikle e, ön plana çıkaracağız.